Ye, ye sen oğlum, sen ye.
Sen ye, sen ye. Ne yiyorsun sen?
Dut.
Güzel mi? Beğendin mi? Lezzetli mi?
Baba, televizyona bir şeyler yüklüyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Ellerin ne güzel böyle boyanmış.
Çok mor.
Ye Aras'cığım, ye.
Aras-
Yüzün de mosmor.
Sabunla çıkar.
Aras, bir ağzına bakayım. Tamam, ağzını aç demedim. Tamam. Çok güzel bir ağzın olmuş.
Baba, Aras çok fazla yemiş ya.
Yesin yesin. Aras çok yedi yemek yedi. Aras çok sevebilir. Ayrı onu kıyma harcı verdim. Kıyma harcı da çok seviyor.
Aras, Aras afiyet olsun. Sen bu dutu seviyor muydun ya?
Evet.
Söyleseydin daha önce alırdık yani.
Biraz ekşi.
Ekşi mi? Ona mayhoş denir, ekşi değil de.
Lezzetli.
Tam tam reçellik değil mi?
En sevdiğim.
Evet, içinde reçel var.
Hmm, afiyet olsun. Aras, bir bak bakayım son kez. Elini çek bakayım, bir ağzını bir daha göreyim. <laughs> Çok komiksin ya.